Lidio, ödemeleri özgürleştirme parolasıyla yola çıkan yeni nesil bir finansal teknoloji girişimi. Bunda altyapısını kullandığımız Türkiye'nin ilk payment gateway, bugünlerde payment orchestration diyoruz artık buna. Mobilexpress'in tabii ki emeği ve payı çok büyük. Zira hem Türkiye'deki bütün bankalara hem de ödeme kuruluşlarına entegre olmayı başarabilmiş yıllar önce. Türkiye'nin en büyük kart saklama havuzunu hayata geçirmiş gitti gidiyor ile 2016 yılında ki buna LidioPass diyeceğiz çok yakın zamanda. Anlatacağız, buna da değineceğiz. Bir platformun üzerine inşa ettiğimiz yeni nesil finansal teknoloji girişimi Lidio. LidioPass özellikle işletmelerimizin ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirdiğimiz ödemeleri pürüzsüz ve görünmez kılma yolculuğunda bize çok büyük bir fayda sağlayan ürün. Bugün LidioPass altında 3 milyon tüketici Lidio'nun kullanıldığı, Lidio ödeme geçidinin ve servislerinin kullanıldığı e-ticaret sitelerinde tek tıkla ödeme yapabiliyor. Bu işletmelerimiz için çok ciddi conversion, dönüşüm oranı artırıcı bir çaba iken aynı zamanda geri dönen tüketicilerin tercih ettiği işletmelerden bir tanesi oluyor ki biliyorsunuz bugün kredi kartımız nerede kayıtlıysa oradan alışveriş yapmayı tercih ediyoruz günün sonunda. Yakın zamanda LidioPass altında özellikle açık bankacılık servislerini ve gerçek zamanlı krediyle ödemeyi de tüketicilerimizin ve onların alışveriş yaptığı işletmelerin kullanımına sunacağımızı söylemek istiyorum. Lidio'nun çekirdeği, Core adını verdiğimiz ürünün alameti farikalarından bir tanesi Türkiye'deki ve dünyadaki birçok ödeme yönteminin argümanına aslında entegre olmuş olması. Ödemeleri özgürleştirdiğimiz yolculukta tabii ki bize çok büyük de bir destek sağlıyor. Bugün Lidio ile çalışmaya başladığınızda sadece Türkiye'deki tüm bankalar ile çalışmaya başlamıyorsunuz. Aynı zamanda havaleyle, EFT ile ödeme alabiliyorsunuz, gerçek zamanlı krediyle ödeme alabiliyorsunuz ve sepette birden fazla ödeme argümanıyla alışverişinizi sonlandırabiliyorsunuz. Daha doğrusu sizin tüketicileriniz alışverişinizi sonlandırabiliyor. Bununla birlikte en önem verdiğimiz konuların başında tabii ki ihracat geliyor. Burada işletmelerimizi desteklemek amacıyla Worldline ile bir işbirliği yaptık yakın zamanda. Bunun iki bacağı var aslında ama sizleri çok ilgilendiren en önemli tarafı Lidio ile çalışan işletmeler dünyanın her yerine çok hızlı bir şekilde en uygun maliyetlerle milyonlarca yeni tüketiciye ulaşarak, erişerek ürün satışı yapabiliyorlar. Alternatif ödeme yöntemleri, cüzdanlar ve birçok ödeme argümanı Worldline ile birlikte Lidio'nun platformunda bugün bile aslında birçok işletmemiz için çalışmaya başladı diyebilirim.
B2B iş yapıyoruz. Dolayısıyla işletmelerimizin yaşadığı, gördüğü büyüme bizler için de büyüme anlamına geliyor. 2024 yılını geçtiğimiz yıla kıyasla 6 katın üstünde bir büyümeyle kapatacağız. Bu yıl 2024 yılının ilk çeyreğini 1 milyar doların üzerinde bir hacimle kapatıyoruz ve aslında yıl sonu hedeflerimiz 4,5-5 milyar dolar civarı gözüküyor. Bunu yaparken en önemli gayemiz tabii başından beri de belirttiğim gibi Türkiye'deki en iyi finansal teknoloji girişimi olmak, ardından zaten büyük olmak, çok hızlı büyüme beraberinde geliyor diye düşünüyorum. Devamlı öğreniyoruz, literatür taraması yapıyoruz ve dünyadaki birçok yeniliği daha sizler buna ihtiyacınız olduğunu fark etmeden Türkiye'ye Lidio servisleriyle beraber getiriyoruz. Sizlerin çok daha hızlı dünyanın her yerine satış yapması için ve tek bir işlemi bile kaçırmamanız için aslında var gücümüzle çalışıyoruz. Çok hızlı büyüyen bir ekibiz, iyi bir ekibiz. Çok uzun süredir bu işleri yapan ve daha önce de belirttiğim gibi Türkiye'de hemen hemen birçok ödeme kuruluşlarıyla ilintili işlerin altında imzası olan bir ekibiz. Çok hızlı büyüyeceğimiz, daha da hızlı büyüyeceğimiz bir döneme giriyoruz. Bu minvalde gerek Lidio, gerek Lidio ile çalışan işletmeler, gerekse bu tüketicileri anlamında servislerimizi daha da keskinleştireceğimiz, sektördeki diğer oyunculardan çok daha hızlı bir şekilde ayrılacağımız bir dönemin arifesindeyiz. Bu yolculukta bizlerle birlikte çalıştığınız, işbirliği yaptığınız ya da belki de sadece Lidio'da çalışmak istediğiniz için sizlere teşekkür ederim. İyi günler dilerim.